Bu videoda Disney Plus'ta izlenebilecek on tane film önerisi yer alıyor. Romantizm ya da gerilim veya gizem filmini seç ve izlemeye başla. Mel Gibson'ın hem başrol oynadığı hem de yönettiği filmlerden bir tanesi. Bu filmin tam beş tane Oscar ödülü var. Hak ediyor mu? Sonuna kadar. Bu film İskoçya'da bin iki yüzlerin sonlarında geçiyor. Bu filmde çocukluk aşkıyla gizlice evlenen bir İskoç adamın işgalci İngilizlere karşı verdiği mücadele anlatılıyor. Çocukluk aşkı ve aynı zamanda gizli eşi olan kadın, İngiliz askerleri tarafından saldırıya uğrayan ve sonra da boğazı kesilerek katledilen William, destansı bir direnişin ateşini yakar. Henüz seyretmediyseniz bu unutulmaz yapımı kaçırmayın.
Have you ever been with a player? Take you downtown where they treat me.
Son derece sıradan ve neredeyse hiçbir sürpriz taşımayan bir senaryo bazen sağlam oyunculuklar ve iyi bir yönetmen dokunuşuyla eğlenceli ve izlenesi hale gelebiliyor. Vale bunlardan bir tanesi. Çok ünlü bir film yıldızı evli bir adamla olan ilişkisini örtbas etmek için bir vale ile anlaşmaya gidiyor. Vale para karşılığında onun sevgilisi gibi pozlar verecektir ve böylece ünlü yıldız potansiyel bir skandaldan sıyrılmaya çalışacaktır. Bu film arkanıza yaslanıp eğlenerek, yer yer gülerek ve düşünerek aynı zamanda seyredebileceğiniz, sizi yormayacak ama güzel zaman geçirmenizi sağlayacak bir yapım. Face Off, John Travolta ve Nicolas Cage'i bir araya getiren enfes bir film. Yıllar geçse de üstünden. Bugün bile açıp izleyebilirsiniz. Bir F B I ajanının yüzü çok az kişinin bildiği bir operasyon sonrasında bir suç dehasının yüzüyle değiştiriliyor. Amaç mümkünse çete üyelerinden büyük çaptaki bir bombanın yeri hakkında bilgi almaktır. Ama işler ters gider, suç dehası erken uyanır ve operasyonu bilen herkesi öldürür. Face Off kaçırılmayacak bir macera filmi. Aynı yönetmenin Doğu Ekspresi'nde Cinayet filminden sonra bir diğer Agatha Christie'nin roman uyarlaması. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yapımlı aynı isimli filmin yeniden ama yetersiz bir çekimi. Nil üzerinde işlenen bir cinayetin gizemini çözmek gemideki dedektife kalmıştır. Bu filmde çok fazla sahnede yeşil perde kullanılmış. Özellikle bu sahnelerin teknik kalitesi çok düşüktü ve yüz milyon dolar civarındaki bir bütçeye sahip bir film için neredeyse amatörce duruyordu. Ama tüm eksi yönlerine rağmen özellikle orijinal filmi seyretmeyenler için iyi bir alternatif olabilir.
altmış saniye Nicolas Cage ve Angelina Jolie'yi birleştiren seyir zevki çok yüksek bir macera filmi. Emekli ve efsane bir araba hırsızı filmde göreceğiniz nedenlerden ötürü ekibiyle beraber bir gecede tam elli tane araba çalmaya zorlanıyor. Macera filmlerini seviyorsanız kaçırmayın derim. Çok tatlı bir film. Jodie Foster'ın unutulmaz filmlerinden bir tanesi. Onun bu filmdeki oyunculuğuna hayran kalacaksınız. Bir anne ve kızı Berlin'den Amerika'ya uçarken minik kız uçağın içerisinde birdenbire ortadan kayboluyor. Ama işin tuhafı kızın uçağa bindiğini hostesler de dahil olmak üzere hiç kimse kabul etmiyor. Uçuş Planı mutlaka seyredilmesi gereken filmlerden bir tanesi. Deja Vu, Denzel Washington'ın en güzel filmlerinden bir tanesi. yirmi beşinci kare üzerinde bu filmin incelemesini yapmıştım.
I got it, I got it. You know you don't have to do this. What if I already have?
Bir feribotta patlayan bomba sonrasında bir ajan geçmişe kapı aralayan ya da geçmişi gösteren de diyebiliriz, deneysel bir çalışmaya katılıyor. Ama aslında bu makinenin çalışma mantığı herkesin düşündüğünden daha farklıdır. Deja Vu bence bu tarzda şu ana kadar çekilmiş en güzel filmlerden bir tanesi. Senaryonun çok ince detayları var. Kaçırmayın diyorum. Bu film bir yabancıyı kurtarmak için ne kadar ileri gidersiniz sorusuna verilmiş bir yanıt. Hayatınızı riske atar mıydınız örneğin? Hiç tanımadığınız birisi için ne kadar ileri giderdiniz? Genç bir kız bir kar fırtınası sırasında dağda bulunan bir dinlenme tesisine sığınıyor. Bu tesise kendisinden önce sığınmış başka insanlar da vardır. Ama genç kız bir süre sonra dışarıya çıktığı zaman park yerinde bir aracın içerisinde kaçırılmış bir çocuk olduğunu fark ediyor. Kaçış Yok neredeyse bir tek mekan filmi. Senaryosu güzel ama film pek çok noktada klişelerden dışarıya çıkamamış. Senaryonun izleyenleri ters köşe yapmak için yatırım yaptığı o birkaç sürpriz nokta bence dikkatli izleyiciler tarafından önceden fark edilebilir. Ama Çıkış Yok her şeye rağmen izlenebilecek düşük bütçeli ve ortalama bir gerilim filmi. Tam on bir Oscar'lı unutulmaz romantik film. Titanic'in batışından önce yaşanan ve zıt dünyaları birleştiren bir aşk öyküsü. İzlemeyen kalmış mıdır bilmiyorum ama bu filmin Disney Plus'ta olduğunu bilmenizi istedim.
Bu filmin Disney Plus'ta olduğunu görünce hem şaşırdım hem de sevindim. Yıllar önce seyrettiğim ve unutamadığım bir film. Will Smith'in az bilinen ama en güzel filmlerinden bir tanesi. Robert adındaki bir adam tesadüfen bir siyasi cinayetin delillerini ele geçiriyor. Robert bu andan sonra hemen hemen her şeyi kontrol eden ve hükümete bağlı bir istihbarat servisinin bir numaralı hedefi haline geliyor. Devlet düşmanı, seyir zevki çok yüksek kaliteli bir film.